Mavro Bey tambal kalsın yerim o. Allah için dökeceğim benzin de yakayım seni artık. Nalet olsun yüzüne senin gibi tomofilin. Vallahi.
Dede!
E, ha, ha.
Dede!
Ne sen besersen dede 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 ben yürün.
Dede çok mutluyum. Hem sen ne yapan ama?
Tomofili onardırım. E, hem söyle bakalım niçin bu kadar heyecanlısın?
Dede artık benim jet ski'm var.
Hadi be vay anasına. Şey e, neyin var dedin?
Jet ski be dede.
E normaldir bu zamanda olur. E, jetlisi de. Zaten o Amerika her şeyi üretti ya. Bunun da jetlisi normaldir.
Amerikan değil be dede. Japon. Japon olan.
Vay gavole o bondo boksiler. Japonlar Allah için iştir bu şu yaparlar ya.
Be dede denedim kendini biraz evvel.
Allah'ım ya Rabbim neler duyarım. Ne, ne yapayım beden ediysen kendine ama.
Vallahi bilin. Süzülürdü kuduz Allah için kuş gibi.
Beveli yapma dedem böyle şeyler. Anlatma bana da moralim bozulur ulan.
Yok anlatacağım dede.
Anlatma be çocuk da moralim bozulur dedim sana.
Yok lazım sevinesin be dede. Torunumun jet skisi var diye sen surat sarkıdın yahu.
E, kolaydır dedim. Da sevineyim. Ha kolaydır da sevineceğim ben de.
Ha anladım ne için üzülün sen.
Ne içinmiş beveli?
Ne için olacak? Sen yaşlandın, kullanaman da onun için değil.
Eh öyle sayılır.
Üzülme be dede. Veririm sana, sen de kullanın kendini.
E, vereceksin bana.
Ha?
Ma be çocuk senin kahana güneş geçti galiba. Ben nasıl kullanırım be ha ben nasıl kullanırım senin şeyini? Allah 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 Allah.
Yok. En iyisi ben seni bindireyim üstüne de beraber gezelim.
Veli, Veli kendine gel de bu yaştan sonra şey yapacaksın bizi.
Ha?
Utanmaz, terbiyesiz arlanmaz.
Yok be dede. Vallahi billahi hoşuna gidecek. Hem öyle kaldıracağım kendini. Manevra da yaptırdım da kendinden geçecek Allah için.
Ağzını topla be anormal. Ağzını da sıçarım suratına ha. Sen beni top zannettin galiba. Da bindireceksin üstüne.
Ne topu be dede. Alt tarafı bindireceğim seni de gezdireyim. Ne kötülük var yahu bunda.
Sen yat kalk dua et şu kıstırdın beni seksen yaşında, yoksa şimdi olaydım öyle yirmi yirmi beş ben seni bindirecektim da gezdireyim ama sıçayım kaderime. Şu Amerika her şeyi üretti, hem Viagra'yı ama Viagra'yı da geç üretti. Etki etmez gayrı kendine kalkmaz onunla da. Yani
Neden be dede ama sen?
ne, ne, ne diyeceğim? Bizimki kımıldamaz bile. Yok manevra yapacak öyle seninki gibi. Ya.
Ma senin de jet ski'n var. Ha be dede?
Var tabii ki ama benimki jetli değil. Jeti yoktur benimkinin.
Nesi var?
Manivellası var ama o da bozuldu. Yerim o.
Ma nereden bahseden be dede?
E, nasıl nereden bahsedelim be? Nereden olacak? Aa, o yerim odan işte. Şu ana. E ya.
Be dede, yanlış anladın sen beni yahu.
Ne yanlış oğlum, ne yanlışı? Kaderime tüküreyim. Benimki e, vallahi şey ettim. Viagra'yla bile kalkmaz artık. Kımıldamaz. Yeter artık, anlatma, bir şey oluyorum böyle. Anlatma oğlum da morallerim, asaplarım bozuldu.
Kâ be dede. Ben sana jet ski'den bahsederim. Şu denizde sürerler yahu. Yani deniz motoru.
Oo, öyle söylesene be Veli, Allah yaksın seni. Ben de yanlış anladım. Ya oğlum Allah için billah için olsun. <laughs>